Herkese merhabalar. Yine habersiz, sürpriz bir yayın açtım her zamanki gibi. Şu son dönemde ben de e, haritamın dinamiklerini kullanıyorum ve habersiz yayın açıyorum. Bugün şöyle göstereceğim size sevimli dostumla birlikte, Lunacığım birlikte kahve içmeye geldik ve ben de bu zamanı sizlerle kahve meşliğinde değerlendirmek istiyorum. Öncelikle nasılsınız ee, soracağım hepinize. Ee, birazcık çünkü dağılmışlık riskimizin de e, yüksek olacağı bir zamandayız sevgili dostlar. Cumartesi gününe geçiş yapıyoruz. Satürn feleğinin yönetimi altında olacağımız bir gün olacak. E, sıfır dört sıfır üçte Ay cumartesi e, gecesi itibariyle, günü itibariyle Balık burcuna geçiyor. Balığın içinde ne vardı? Duygudaşlık vardı, birbirimizi anlayabilmek vardı, empati e, gerektirme var hayatlarımızda. Değil mi? E, birazcık belki akışta kalmak ama Ay Balık burcunda kiminle oturup kalktığınızda da lütfen e, dikkat ediniz. Hani fazlasıyla karşı tarafın duygularını, sıkıntılarını da üzerinize alma potansiyeliniz de yüksek olabilir sevgili dostlar. Hani zaten Merkür Balık burcunda geçtiği zaman da bunu konuştuk. E, balık dolunayına doğru gidiyoruz. Alma verme e, döngümüzü korumaya ekstra olarak özen gösterelim. E, Ay ve Satürn kavuşumunun etkili olacağı akşam saati, Satürn feleğinin yönetimi altında olduğumuz bir gündeyiz. E, Ay Balık burcunda birazcık e, duygusal iniş çıkışlar yaşayabiliriz. Hoş geldin sevgili anneciğim. Teşekkür ediyorum. E, fazlasıyla hani böyle e, duygu durum durumumuzda değişiklikleri işaret edebilir sevgili dostlar. Satürn'ün olduğu yerde sorumluluklar vardı. Satürn insanı kamil mertebesini bize anlatıyordu biliyorsunuz. Bu arada ses nasıl? Net geliyor mu? Dışarıdan gelen ses sizi rahatsız ediyor mu? E, yazarsanız mutlu olurum. Birazcık Satürn'ün olduğu yerde hani sınavlarımız, sorumluluklarımız yüksek olabilir. Ah, çok teşekkür ediyorum. Kadınlar Günü hepimizin kutlu olsun, değil mi? Ee, kadınlar ne kadar önemli. Ee, evlatlarımızı yetiştiriyoruz. Teşekkür ederim sevgili anneciğim. Ee, beni güzelliklerle e, yetiştirdiğin için çok çok teşekkür ediyorum. Çocuklarımıza çok çok değer verelim. Neptün'ün Balık burcu ve ileri artık böyle analitik derecelerine doğru da ilerliyoruz. Evet, e, ayaklarının üstünde duran çocuklar yetiştirelim. Kendimize bağımlı çocuklar yetiştirmeyelim. Hani babalık bir parça su, annelik bakın bir okyanus. Ölene kadar da, e, gözlerimizi kapatana kadar da hep onların peşinde oluyoruz. E, birazcık hayatımızda da belki her arenada biraz elimizi hani taşın altına koyma, sorumluluklarımıza yönelme zamanındayız sevgili dostlar. E, çocuklarımız, kızlarımız e, aslında Allah'ın e, erkeklere verdiği birer emanet. E, artık hani böyle televizyonlarda Katledilen, dövülen e, kadınlar görmeyelim. Kadınlarımıza sahip çıkalım. Ee, anne olduktan sonra ben özellikle bir de kız çocuk annesi olduktan sonra şimdi e, düğünlerde gelin gördüğüm zaman ağlamaya başlıyorum. Çok duygulanıyorum. E, kadın olmak e, bizim ülkemizde özellikle bana göre zor sevgili dostlar. Kadınlarımıza, kız çocuklarımıza sahip çıkalım. Kız çocuklarımızı okutalım. Böyle ayaklarının üstünde gerçekten e, sağlam adımlarla dursunlar ve çocuklarımıza sahip çıkalım. Hani eskiden de o evlendin kefenle gelirsin eski atalarımız, aile büyüklerimize söyledi ya, evet. E, hani en ufak bir şeyde de ki Merkür de Koç burcuna geçecek, tamam. Çok fazlasıyla ikili ilişkilerde iletişim kurabiliriz ama e, hani biraz da açıkça konuşma cesaretimiz de çok fazlasıyla e, gün yüzünde olacak. E, evet, kalp kırmayalım, e, asıp kesmeyelim, e, hani bir, e, bir şeyleri yıkıp yakmayalım ama e, lütfen artık ayılalım. Bağımlılıklarımızdan kurtulalım sevgili dostlar. E, fazlasıyla bizi de bakın kısıtlayabilecek bir günde de olabiliriz. E, ne yapalım? Yaşlılarımıza, Satürn'ün enerjisini hayatımızda hani aktif edelim. E, aile büyüklerimizi arayıp soralım. Bu arada hoş geldiniz Ahmet Bey. Ben sordum ama duydunuz mu bilmiyorum. Ses nasıl geliyor? Hani e, arkada gelen ses sizleri rahatsız ediyorsa söyleyebilirsiniz. Hoş geldin Kadriye Hanımcığım. Ee, sevgili dostlar, şimdi e, yarın tam e, ihtiyaç sahipleri Ay Balık Burcu'nda e, hani alma verme dönümümüzü koruyarak insanların ihtiyacı olan insanların yanında olalım. Aile büyüklerimizi arayıp soralım. Gönüllerini hoş edelim. Ölmüş atalarımızın e, ruhlarını vereceğimiz sadakalarla onurlandıralım. E, ihtiyaç sahiplerine yönelme zamanındayız. Hoş geldiniz Hanife Hanımcığım siz de. Gece saatlerinde Ay ve Jüpiter. Tamam, manevi açıdan artık çok teşekkür ediyorum e, geri dönüşünüz için Ahmet Bey. Manevi açıdan bizi hayli destekleyen bir günde olacağız sevgili dostlar. E zaten böyle hani mistik kokan, buram buram arınma kokan e, hem e, bir yeni ay enerjisindeyiz biliyorsunuz hem de Ramazan-ı Şerif'e doğru gidiyoruz. E, balıkta ne vardı? Ne olursan ol gel vardı değil mi? E, hadi yaratılanı severim, yaradandan ötürü, yaratılanı severim, yaradandan ötürü diyebilmek vardı sevgili dostlar. E, bakın Merkür Koç burcuna geçiş yapacak bu yeni ayda. Evet, fazlasıyla yeni başlangıçları e, önümüzde, bizim önümüzde e, açabilecek, irademizi de gösterdiğimiz takdirde yeni başlangıçlara atılabileceğimiz bir dönemdeyiz. Ama kendi fikirlerimizi, kendi haklarımızı da bakın sonuna kadar Merkür ne? Aklımız, mantığımızın gezegeni. Her birimizin e, ilgisi, e, algısı ve idrak skalasının gezegeni. E, birazcık e, konuşma tarzı dinamik olacak. Tamam, dünyayı savaş alanı gibi algılamayalım lütfen. Koç'tayken bazı e, böyle hani sonuna kadar diretebiliriz, isteklerimizin peşinden gidebiliriz. Hani bir şeyin çok çabuk hayatımızda gerçekleşmesini isteyebiliriz. Ama kendi fikirlerimizi tabii ki savunmak, ortaya koymak çok e, güzel kendimizi. Fakat e, sonuna kadar savunurken haklıyken de haksız duruma düşmemeye lütfen e, özen gösterelim. E, ayın balzamik fazındayız sevgili dostlar. E, hadi ayın da Balık burcunda tam alma verme dengemizi koruyoruz. İç sesimizi dinleyelim. Rüyalar yoluyla bakın semboller, evrenin bir dili var, sistemin bir dili var. İçe dönme, öze dönme. Tamam, bazı şeyleri artık kendi hayrımıza algılayalım. Ee, Balık burcuna ayın geçiş yaptığının farkında olun. Bu gece rüyalarınızda semboller diliyle bazı aydınlanmalar yaşayabilirsiniz sevgili dostlar. Ee, bazen fazlayız ama sert ve patlayıcı da bir atmosfer var her birimizin hayatında diyoruz ya, Mars Uranüs yani gerçekten bir kaza açısı sevgili dostlar. Oldukça e, kontrollü olmaya, hadi biraz daha sabır. E, bakın çünkü Merkür Neptün kavuşumunu da e, deneyimliyoruz sevgili dostlar. E, Birçok videoda son günlerde söylüyorum. Isis'le birlikte çalışıyor. E, buraya Jüpiter Atlantis eşlik ediyor ve e, Satürn Hades. Bakın meali bunların etik olmayan ihanetler, ikiyüzlülük durumları hayatımızda yaşanabilir. E, hani Satürn Hades orta noktası, Atlantis, buna bir Mundane astroloji yani dünya astrolojisi gözüyle bakarsak bakın gelgitler, tsunamiler, depremler, suyla imtihanlar hani gündeme gelebilir. Hizmet aldığımız her alanda sıkıntılı durumları göz ardı edemeyiz sevgili dostlar. Lütfen Uranüs e, yani Amor'la birlikte çalışıyor. O zaman kalp kırıklıkları da yaşanabilir. Mars, Uranüs. E, bir kaza açısıysa bu sevgili dostlar. E, Satürn Plüto orada. Kalp sağlığınıza lütfen dikkat edin. Kalbinizin ritmini bozacak olaylara, konuşmalara, hırsa, agresyona da ekstra olarak çekilmeyin. Merkür nedir? Otobanlar, yollar, köprüler, merdivenler. Şimdi dünya astrolojisi olarak bakarsak bakın Merkür Balık burcunda tam bir şeyler su altında kalabilir. Tsunami gibi hani böyle yıkım dünya sahnesinde de e, hani görülebilir. Köprüler, yollar, otobanların kapanmasına sebep olabilecek durumlar. E burada hani Odysseus da var. Bunu da eklersem e, hani gemi yolculukları, gemi kazaları e, dikkat çekici olabilir. Ama lütfen e, biraz doğanın dehşet verici suyla, sıvıyla, hani Atlantis dediğim gibi Mundane astrolojide bize bunları anlatır. Gelgitleri, su felaketleri yaşanabilir sevgili dostlar. Lütfen e, iki yüzlü insanlardan artık uzak durun. Tamam, e, enerjinizi aşağıya çekenlerden uzak durun. Tamam, Merkür Koç burcuna geçecek. Biraz daha tuttuğumuzu koparacağız. Şimdi belki biraz böyle alma verme. Ben zaman zaman kendi videolarımı da izliyorum. Ne kadar dağınık anlatmışım. Yani zihnimiz de çok dağınık olabilir. Lütfen e, hayal kırıklıkları yaşanabilir. İsis, bakın kardeşler arası aynı zamanda parçalanmalar, aile birliği içinde parçalanmaları da bize işaret edebilir. Ev içi kazalara karşı da lütfen e, ekstra olarak dikkat edelim sevgili dostlar. E, bakın hani Koç e, noktasındaki, şimdi bu göstergede bize aynı zamanda e, balık yeni ayındayız. E, yurt dışı vize işlemleri, tam yurt dışında yaşam kurmak, yurt dışında okumak gibi konular e, bu süreç içinde çok daha fazlasıyla ilgi odağımız olabilir. Bunlarla ilgili yapacağımız başvurular, talepler de varsa Bunu değerlendirebiliriz. Fakat e, hani böyle kardinali dörde bölüp de okursam da sevgili dostlar, bakın değişken aile koşullarımız bu dönemde etik olmayan ihanetlerle karşılaşılabilir. Poseidon aynı şekilde bir Neptün'dür bize anlattı. Bakın hayal kırıklıkları olabileceğini, hani e, kendimizi birazcık dağınık, yanlış, yalnız kalmış hissedebiliriz. E, yine dünyanın basınında aynı zamanda bakın göçe e, mahkum bırakılan halkların bolca yer alacağının da işaretçisidir. E, kendimizi bu hani balık yeni ayı da var. E, Ramazan-ı Şerif var. Neydi? İnziva, birazcık öze dönme, içe dönmeyi bize, bir ve birliği öğrenmeyi e, anlatırken e, yalnızlığı da işaret edebilir sevgili dostlar. Yani yalnız kalmak isteyebiliriz. Kendimizi bir yere ait değilmiş hissiyatı içinde de bulabiliriz. Ki Merkür de bu koç noktasına yirmi dokuz derece balıkta e, dokunacağı için Neptün'le de hareket ediyor. E şimdi o zaman öyle haberler, öyle ya işte bayağı gözüküyor e, Suna Hanımcığım. Bakın göç dalgalarından bahsediliyor burada. O yüzden e, ciddi, ben bunu yine iki bin yirmi üç yılında şimdi yazdığınız için söyledim. Ben bunun e, ikinci çeyrek başıyla itibaren ki Güneş'in Koç burcuna geçişiyle birlikte ilk üç ayını bitiriyoruz. İkinci üç aya geçiyoruz biliyorsunuz. Uzunca süredir de söylüyorum, ciddi göç dalgasıyla karşı karşıya kalabiliriz. Ee, bir de insanların bakın bu öyle bir gösterge ki zorunlu göçe bırakılması diyor. Yani Allah korusun e, görüyoruz hani depremle e, ne oldu? Adıyaman'dan, Hatay'dan gitmek istemeyen insanlar, e, yer değiştirmek istemeyen birçok insan, benim de birçok arkadaşımın ailesi e, çok üzücü ama bunu yaşayıp istemeye istemeye kızlarının yanına İstanbul'a geldiler. Çünkü gidecek yerleri yok. E ne oldu? Deprem sebep oldu. İşte şimdi zaten dünyanın sahnesinde bir savaş var. E, savaş sebebiyle bunları görebiliriz. E, olabilitesi e, yüksek gibi olabilir Suna Hanımcığım. Rabbim her zaman söylüyorum. Dedim ya yirmi sekiz Ekim videomu lütfen dönüp dinleyin. Güneş ve ay tutulması videomu. Size dediğim gibi e, bir dakika eşittir bir yıldır sevgili dostlar. Uzunca bir süre etkisi altında kalacağımız gündemler var orada bahsettiğim. Allah bize hizmet edenleri, askerimizi, polisimizi, yani halkımızı hıfzı muhafaza eylesin. Yani e, hani diyoruz ya oluyor da bir şeyler niye oluyor? Hani konuşuyoruz. E, Rabbimiz hikmetsiz bir iş yapmıyor. Her şey bir neden sonuç e, içinde bağlı. Geçen videoda da söylüyorum. Uranüs asrın felaketini yaşadın. E, üstüne seçim gördün. Şimdi bak bir daha bir seçime gidiyoruz. Artık e, Ben ne söyleyeceğimi şaşırıyorum. Bir şey söylemek de e, istemiyorum. Kırılabilirsiniz. E, burada zaten ben astroloji yapıyorum. Astrolojik göstergeleri okuyorum. Size ne diyorum? Ekonomik. Bak çok uzun zamandan beri bunları konuşuyoruz. iki bin yirmi birin yazı, iki bin yirmi iki Venüs-Uranüs kavuşumu on iki Haziran'da yaptığım video Instagram'da da duruyor sevgili dostlar. Boğa burcunda olan her kavuşum dünya halklarını yakından ilgilendirir. E mesela bin dokuz yüz otuz dokuz yılında bir gün önce, beş gün önce bu kavuşum oluyor. Kavuşumdan beş gün önce e, İngiltere beş yüz elli uçakla e, Almanya arasında bombalanma oluyor. Ve ardından İkinci Dünya Savaşı var. İşte e, iki bin yirmi yılında oluyor. Şimdi yazdıklarımı ve anlattıklarımı hatırlamaya çalışıyorum. Üstüne sekiz Mart'ta oluyor bu kavuşum. on bir Mart'ta biz ne duyduk? Ülkemizde Covid açıklandığını duyduk değil mi? on altı Mart iki bin yirmi tarihinde okullar kapanıldı. Bakın bu kavuşumlar öyle harita vadinizde vardır. Cici bici koca düşer başınıza. Artık öyle dalga geçer gibi söyleyeyim ben de. E, havadan ün yağar, şöhret yağar. Her şey harita vadinin hak edilmişliğiyledir. Ama e, biz burada neden bahsediyoruz? Dünya astrolojisi olarak bahsediyorsak demek ki bakın örnekleri de veriyorum ki dünya halklarını yakından ilgilendiren olaylar. iki bin yirmi iki on iki Haziran'da Venüs-Uranüs Boğa burcu kavuşumu yaşadık. E, J P Morgan'ın C E O'su, çok anlatıyorum. Dünya halkları görmedikleri kadar ekonomik bir tufana, buhrana hazırlıklı olsun diyor. Şimdi bakıyoruz bizim ülke haritamızın üzerine konuşmuş koyuyoruz. Size diyorum ki e, iki malefiğin gök kubbedeki kavuşumu olacak Mars'ın Balık burcuna geçişiyle. Dönün lütfen. Yani e, çok çok okumak lazım Suna Hanımcığım. E, aynen öyle işte Uranüs eşittir kaos. Kaos gelecek ki bu koloni halinde yaşayan, e, etik ve ahlaki değerleri önemsemeyen, tamam, hiçbir şeyine sahip çıkmayan toplumlar ahlakı öğrenecek. İşte e, aslında bugün bir konuğumla yayın yapmak isterdim size İslam tarihçisiyle ama benim koşuşturmacamdan bir türlü denk gelip konuşamadık. Bakın dönün yani niye hep değil mi Müslüman topraklar karışıyor? Yani burada bakıyoruz şimdi e, kadın diyoruz, kadını dövüyoruz. Kadın ne kadar kıymetli değil mi? Kız çocuklarını taciz ediyoruz. Hiçbir şeye saygı duymuyoruz. Kendimize göre uydurduğumuz bir dinimiz var. O dinin gerekliliklerine göre yaşıyoruz. Görüyorsunuz dünyayı. Allah ekber diyor, kafa kesiyor. Yani şimdi ne diyeyim ki Suna Hanımcığım da? İnsanoğlu terbiye olmak için işte o yazdığınız gibi böyle kaoslar çıkar, böyle rezaletler dökülür. İşte e, torpil yapmak günah değildir diye fetva verenler olur. Ama hani olmayabilir ama aldığı maaş helaldir diye. Hak yemek değil mi? Günah değil yani, olabilir. Kendimize göre her şeye bir fetva veriyoruz.
O zaman bize yukarıdan bir şamar gelir. Yani iki bin yirmi üç yılında da bunu çokça söyledim. Yukarıdan bir tokat yemeden uyanmak lazım. Şimdi diyoruz ya, Rabbimiz neden siz, neden sonuç ilişkisi olmadan bir iş yapmıyorsa insanoğlu o zaman o şapkasını önüne eğecek. O malını, mülkünü, konumunu, koltuğunu bir koyacak. Yani koltuklar çok zehirli be arkadaşlar. Yani doğrudur. Daha neler neler duyacağız. Bakın ben size aylardır söylüyorum Suna Hanımcığım. E, bekleyin. Bir, e, her şey bir gözle görünür olsun. Bir seçimler bitsin. E, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş, bakın iki bin yirmi beş yılı büyük olaylara gebedir. Şimdiden söyleyeyim. Sevgili dostlar, iki bin yirmi altı yılı artık uyuyan dönün seksen dört yıl önceye okun, okuyun sevgili dostlar. Yani size diyorum, astrolojiye girdikten sonra yargılarınızdan kurtuluyorsunuz. Suna Hanımcığım çok güzel şeyler yazıyorsunuz. Şimdi beni de konuşturuyorsunuz. Bak ne anlatacaktım yine geldim. Yani dönün kim var? Hitler var. Allah aşkına dönün bugün dünyanın haline bir bakın. O gün Hitler, bugün dünyayı yöneten Plüto aslan kuşakları değil mi? Her yer benim. Ormanların kralı. Bu ormanların kralına şimdi Plüto Kova çok güzel karşıtlık yapacak. Bütün bu ormanların kralları yıkılacak. Ee, yani aynen öyle Suna Hanımcığım. Aynen öyle. Ben de sizin gibiyim. Ee, bazen diyorum ki astrolojiyi bilmek, işte bu kadar çok okumak. E, dün bir post paylaştım farkındaysanız. Orada e, yazdım. E, diyor ki e, okumayan insanlar daha mutluymuş Türkiye'de. İşte okuyanlar, üniversite bitirenlerin e, daha mutsuz olduğunu söylüyor. Hayırlısı olsun. E, Rabbim hepimize e, uyanmayı nasip etsin sevgili dostlar. Güzellikler getirsin. Ben bugün izninizle ayrılıyorum. Yine çocuklarımı almaya doğru yola çıkacağım. Lütfen dikkatli olunuz. Tamam. Eğer duyduğunuza da inanmayınız. Dikkat dağınıklığı kaynaklı kazalar, sulardan bulaşabilecek bakın enfeksiyonel hastalıklar. Zaten Uranüs çok uzun süredir size söylüyorum. Satürn, Plüto ve deprem üç formülüyle çalışıyorsa, Mars da e, burada bir dikleşmeye gidiyorsa demek ki e, biraz fazlasıyla sismik hareketler de dünya genelinde de yaşanabilir. E, Pandora acı tatlı sürprizlerle bir uyanış gözüküyor bizim için önümüzdeki günlerde. Teşekkür ediyorum. Sizlerin de e, Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Hey hey Lunacığım, şimdi ben izninizle ayrılayım. Bak bak bak. Başka gelen bir arkadaşı oldu, ona havlıyor. Bugün sevimli dostumla birlikte yayınımızı yaptık sizlere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakınız. Yarın bazı kısıtlamalar olabilir. Evet Suna Hanımcığım, çok sevimli böyle bir bebek arabasında diyorum. Çocuklar yok. Bugün e, biz sevimli kızımızla beraber dışarı çıktık. Çok teşekkürler katıldığınız için, dinlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Ee, tekrar görüşmek dileğiyle. Ay Balık Burcu'nda da bu gece rüyalarınıza sabaha karşı lütfen dikkat edin. İbadet için, meditasyon için de e, ekstra olarak şanslı olduğumuz zamanlardayız. Sevgiler, hoşça kalın.